Aşkının Lezzet Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere sabah kahvaltılarınız için beş dakikada hazırlayabileceğiniz pratik pişi tarifim var. Kabımızın içerisine iki su bardağı ılık sütümüzü alalım. üç yemek kaşığı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tuz, bir paket kabartma tozu, iki adet yumurtamız var. Yumurtayı da ilave ettikten sonra hepsini güzelce karıştıralım. Unumuzu yavaş yavaş ilave edip hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Hamurumuzu yoğurduk arkadaşlar. Şöyle tezgahımıza alalım. Birkaç dakika tezgahımızda hamurumuzu yoğuralım. Hamurumuzu birkaç dakika yoğurduk arkadaşlar. Yumuşak, ele yapışan bir hamur elde ettik. Hamurumuzu tekrar kabımıza geri koyalım. Üzerini kapatıp on dakika dinlendirelim. Hamurumuzu dinlendirdik arkadaşlar. Tezgahımıza biraz un serelim. Hamurumuzu tezgahımıza alalım. Şöyle hamurumuzu toparlayalım.
Hamurumuzu merdane ya da oklavayla açalım. Hamurumuzu açtık arkadaşlar. Hamurumuzun kalınlığı bu şekilde olacak. Bir rulet yardımıyla hamurumuzu keselim. İstediğiniz şekillerde kesebilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok kolay ve çok pratik bir tarif arkadaşlar. Sabah çayınız demlenene kadar yapacağınız kolay tariflerden bir tanesi. Acil misafirleriniz için çok pratik bir tarif. Hamurlarımızın hepsini bu şekilde kestik arkadaşlar. Şimdi kızartmaya geçelim. Tenceremize yağımızı aldık, kızdırdık. İçerisine yaptığımız hamurlarımızı koyup pişirelim. Gördüğünüz gibi kabarmaya başladı arkadaşlar. Çok lezzetli bir tarif. Mutlaka kahvaltılarınız için deneyin.
Hamurlarımızı arkalı önlü kızartalım. Diğer hamurlarımızı da aynı şekilde pişirelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar balon gibi kabardılar. Mayasız pişi tarifini mutlaka deneyin. Diğer taraflarını da çevirip aynı şekilde pişirelim.
Evet arkadaşlar, pişilerimiz hazır. Nar gibi kızardılar. Şöyle bakın. Pofuduk pofuduk balon gibi şiştiler. Kabartma tozuyla beş dakikada yapacağınız tariflerden bir tanesi. Şöyle bakın. İster sabah kahvaltılarınız için, isterseniz acil misafirleriniz için çabucak yapacağınız pişi tariflerinden bir tanesi. Umarım bu tarifimi de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyip beğeni yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Afiyet olsun. Hoşça kalın.